Aslında dediğin gibi bu iki sürecin bir arada gittiği o kadar aşikar ki. Ya biz tabii on dokuz Mart darbesi diye hep İmamoğlu'na yapılan tutuklamayı örnek veriyoruz ama aslında iki süreç, birisi ne zaman başladı onu çok iyi biliyoruz. bir Ekim'de Bahçeli'nin el sıkma seremonisiyle başladı. Ama C H P'de ilk tutuklama otuz Ekim'de oldu aslında. Yani aynı ay içinde başladı. Öyle değil mi? Yani tarihi yanlış hatırlamıyorsam.
Doğru söylüyorsun, evet.
Evet değil mi? Yani e, şeydeki ilk tutuklama, C H P'nin ilk tutuklaması otuz Ekim'de Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer'in tutuklaması. Yani şeye başlar başlamaz, yani bu işte barış süreci diye ilk adımı attıkları anda eli sık, yani demin elini sıkarken C H P'nin kolunu kırmaya o, o ay başladılar. Dolayısıyla hani bu iki süreci birbirinden ayrı okuyamayacak durumdayız. Şimdi benim öğrendiğim kadarıyla e, yani DEM'de en üst düzey e, şeylerle de yetkililerle de konuştum. Yani bu bir komisyona havale değil diyorlar. Yani bildiğin komisyon tersine çok süreci hızlandıracak şekilde çalışacak. Ve yani bunu dört ila altı hafta içinde çok hızla gelen şeyleri sevk edecekler genel kurula ki meclis açıldığında hazır bulsun. Peki ne bu? Yani böyle büyük demokratik hamleler çıkmayacağı ortada yani dört altı hafta içinde. Burada daha çok teknik bir çalışma yapılacak ve o dağda silahlarını yakan P K K'lı gerillaların nasıl e, tekrar ovaya inecekleri ya da sürgüne gidecekleri ya da orada kalacakları, bunun koşulları belirlenecek. Muhtemelen hazır. Yani MİT e, başkanı zaten görüşmeler yaptı.
Hı.
Bir seri görüşme yaptı partilerle geçen hafta. Orada gördük. Yani muhtemelen ellerindeki yol haritasını paylaştılar partilerle. E, benim anladığım kadarıyla e, rakamlar ellerinde, yani kaç kişinin nasıl şey yapılacağı dokuz bin beş yüz gibi bir rakamdan söz ediyor. dokuz bin beş yüz dağdaki e, gerillanın tekrar e, silah bıraktıktan sonra ne olacağı e, konuşulacak.
Hı hı.
Bu önemli tabii. DEM orada e, o gerillalar adına belki e, bir şey yapacak. E, kendi taleplerini ortaya koyacak. Hükümet kendi hazırlığını söyleyecek. Birincisi bu. İkincisi e, terörle mücadele yasasında belli düzenlemeler yaparak muhtemelen bir şey yapacaklar. E, yani af adına af denmeyen kısmi indirimler ya da salıvermeler olacak. Cezaevlerinde bir kısmı boşaltmaya çalışacaklar ki yenilere yer açılsın. Ee, ve üçüncüsü galiba bu kayyım meselesini biraz daha netleştirecekler. Demin o konuda kararlılığı var. Yani bir daha öyle halkın seçtiği temsilcilere, ama tabii bu sefer daha çok Güneydoğu'da zannediyorum. Yani C H P'li belediyelere ne kadar işleyecek bilmiyorum ama e, kayyum politikasını değiştirecek bir yasal düzenlemeyi de komisyon gündemine alacak. Bunun dışında öyle hani şaşalı bir demokratik açılım herhalde beklemememiz lazım.
Bu da işte Perşembe günü eğer C H P de isimleri verir, bildirir ve ben de varım derse komisyon çalışmaya başlayacak. Şimdi orada C H P'nin ne kadar söz sahibi olabileceği biraz şüpheli. C H P elbette bu sürecin içinde olmasını M H P ve DEM özellikle istiyor. Çünkü hani bir rıza üretimi gerekir. Bir toplumsal mutabakat için C H P'nin olmasını Öcalan da ısrarla istiyor. Ee, ama C H P'de göstermelik orada oturmak istemiyor. O yüzden ne kadar tartışma olur bilmiyorum. Fakat şu matematik hesap yapılınca elli bir üye içinde e, C H P'ye rağmen e, kabul ettirebilecek çoğunluğu oluyor. E, A K P, M H P, D E M'in hatta e, diğer partilerin de tek tük katılımıyla o çoğunluğa ulaşabiliyorlar anladığım kadarıyla.
Evet. E, öyle görünüyor, evet. E, e, dolayısıyla hani e, burada e, A K P, M H P, DEM götürür mü birlikte bu işin de tartışmasını yapmak gerekiyor ama özellikle DEM e, kanadının e, ve Abdullah Öcalan'ın C H P'yi de e, istemesi, Cemil Bayık'ın da bunları ifade etmesi e, C H P'nin hani e, olmazsa olmaz parçalardan birinin o, o haline geldiğini de gösteriyor.
Evet.
Bu da, bu da enteresan bir şey yani.
Evet.
O yüzden böyle Erdoğan'ın yaptığı hesaplar gibi değil yani. Onu dışarıda bırakırız, bunu dışarıda bırakırız. İstediğimizde istediğimiz zaman kavga ederiz, e, ipini çekeriz gibi bir durum yok Türkiye'de artık. Yani e, A K P'ye, M H P'ye ne kadar böyle e, olasılıklar koyarlarsa koysunlar, ne kadar ortaklıklar yaparlarsa yapsınlar, hani bunlara reform bile denemez de e, bu çalışmaları böyle ciddiyetle topluma ya da siyasete sunmadıkça bir gıdım ilerleyemezler. Yani e, A K P, M H P buradan e, yine sınıfta kalır ve toplum tarafından da o e, teveccüh daha alt seviyelere iner. Şimdi tabii e, bunlar olurken biraz Suriye'ye girelim mi Can abi, ne oluyor?
Girelim çünkü orada da işler işler iyi gitmiyor yani süreç açısından.
İşler çok, işler çok enteresan gidiyor burada. Hatta e, hep söylediğimiz şey iki bin on beşe benzemeye başladı biraz. iki bin on dört iki bin on beşe benzemeye başladı.
Hı, evet.
Neden diyecek izleyicilerimiz? Şöyle anlatmaya çalışalım. E, Türkiye enteresan bir biçimde böyle altı yedi ay önce Tişrin Barajı çevresi vardı. E, işte o e, e, Y P G'nin, e, e, Suriye Demokratik Güçlerinin elinde tuttuğu bölüm. E, ve e, Türkiye oraya cihatçılarla Suriye Muhalif Ordusu denilen kesimde e, saldırıyordu. Sonra işte bu barış görüşmeleri falan derken bu iş e, kesildi, bitti, bir anlaşma yapıldı. Fakat birkaç gündür yeniden Tişrin Barajı önemli bir lokasyon, yeniden saldırılar başladı.
E, Türkiye e, obüslerle vuruyor iddia edilenlere göre ve e, cihatçılar da işte alandan destek oluyor. Ama sadece bur- burada da kalmıyor iş. E, başka tarafta da yani e, Kürt bölgesinin güney tarafı, e, e, güneydoğu tarafında da bir problem var. O da Deir ez-Zor ve e, işte e, IŞİD'in eski başkenti Rakka, Haseke, Tabka çevresini kapsayan bir problem. Burada tuhaf bir e, Arap aşiretleri üzerinden e, Arap e, Kürt e, çatışmasını kışkırtma isteği var. Şimdi Suriye'de hareketlilik olduğu gibi devam ediyor. Bundan e, iki hafta önce biliyorsun e, işte e, orada Dürzilerle ilgili e, problemler olmuştu. Alevilere yaptıklarını Dürzilere yapmaya başlamışlardı ve rejimin, yani Suriye e, Cumhuriyeti'ni temsil eden o cihatçıların e, e, yol açmasıyla bu faaliyetler oluyordu. Şimdi bir benzeri, evet, e, hani Kobane'nin e, güney tarafında yapılmaya çalışılıyor. Buralarda ne olacak? Buralara da bakmak lazım. O yüzden diyorum ki iki bin on beş sürecine biraz benzemeye başladı yani. Ve e, bütün bu değerlendirmeler yapılırken, komisyon kurulurken filan buralardan bu işler kopuk olmayacak. Bağıra bağıra hep bunu söylüyoruz yani.
Kesin. Kesin. Yani o kadar Suriye'ye bağlantılı ki yani şu anda Suriye'deki gelişmeler gerçekten Türkiye'deki süreci doğrudan engelleyecek şekilde yüzde yüz katılıyorum. Ve tabii İsrail'i de eklemek lazım çizdiğin manzaraya. Çünkü hani Dürzileri korumak adına İsrail müdahalelere başladı. Yani direkt Şam'da e, Genelkurmay karargahını bombalayacak kadar İsrail işin içine girdi. E, Kürtlerle ilişkisi malum. Dolayısıyla hani Erdoğan'ınki biraz fıkra gibiydi ama bir Türk, bir Kürt, bir Arap orada bir <laughs> düzen kurmaya çalışırken bir Yahudi gelip işi bozabilir gibi görünüyor yani. Orada işler o kadar kolay yürümeyeceği çok net.